Sana ilahi bir sır vermek için karşındayım. Neye ihtiyaç duyuyorsun? İş, ev, araba, eş hangisi? Peki ihtiyaçlarını Allah'tan isteyebiliyor musun? Ne istesen verecek. Buna yemin ediyorum. Çünkü Allah için hayır komutu asla yoktur. O sadece evet der ve oluverir. Kün feyekün der ve anında oluverir. Melekler bunun için vazifelidir. Şu anda içinde hangi his varsa sana o hissini arttıracak kader planı şekillenir. Kaderinde sadece doğum ve ölüm tarihin değişmez. Şu an beni izlerken içinden gelecek kaygısı geçiyorsa kaygılanacağın sıkıntılar yoldadır. Eğer korku içindeysen korkacağın ne varsa dertler peşi sıra gelecektir. Eğer endişe içindeysen endişeni arttıracak bütün sıkıntılar kapındadır. Allah'tan güzel bir kader planı beklemek için korku, endişe, kaygı, şeytan üçgeninden hemen kurtul. Hani diyorsun ya, Allah filana güzel bir hayat verdi. Bana niye dert ve çile gönderiyor? Allah adildir. Her kulu ne istiyorsa onu verir. Peki sen ne istiyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Sevgiyle kalın.